Bana karşı ne yapabilirsiniz ki? Sizden biri olsam çoktan topuklamıştım.
Şimdi beni dinleyin at kafaları. Canını seven yere çekilsin. Beni dinleyin lan. Sağır kulağınızı kondükleyeyim he mi? Bacım sen dur bari gözünü seveyim ya.
Çekil yolumdan.
Gelin bakalım gelin. Gösteriyi izlemeyen kalmasın. Gösteri başlıyor.
Lan oğlum bu özelliği ne ara aldınız lan?
Vallahi aldık ya reis.
Şansım tüküreyim be.
Kendini
Ekrana bakmalarını engelle.
İn üstümden, in!
Bakma lan. Ulan oğlum ne oluyor? Bakma derim size.
Akıyor ifade, haydi bana müsaade.
Yapma diyeceğim yaptı bile. Allah kafam ya 300-500. Lan deli kız ne yapıyorsun lan?
Benim hatam. Her şey benim yüzümden. Buralara kadar geldi. Elveda hayat.
Sakın aklından bile geçirme diyeceğim. Aha da işte şimdi hap yuttuk. Hayat bitti. Hayat işte şimdi burada bitti. Hücum!
O ne ya? Sinek mi?
Onu dondurmaya devam et. Bu sayede paraziti daha kolay çıkarabiliriz.
Bu asla yaşanmayacak. Gel lan buraya. Siz hepiniz Astro Düşes tek lan. Hop! Oley! Sen neyin kafasını yaşıyorsun be birader?
Neredeyse bitti.
Bir şey mi dedin canım benim? İki ne?
Aa, hadi ama boş boş durma, bir hamle yap ve bizi öldür. Nasıl olsa hiçbiriniz patronumuzun sopasından kaçamayacak. Sen bile Aso Düşes.
Göreceğiz.
Hayır olamaz. Hayat bitti.
Agalar, ölmeden önce son sözüm şudur. Haklarımı en çabuk gel.
Michael, hayır! Bu evlatları intikam soğuk yenen bir yemektir.
Kaçmayın, gelin buraya.
İşte şimdi hayat bitti. Topuk. Allah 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 Allah. Lan geliyor itin gırı geliyor, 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 itin gırı geliyor. Oğlum millet nerede lan? Herkes gitmiş, kaçmışlar.
Selamünaleyküm. Ebe, sobe, artık ne dersen de. <laughs> Aa, erken lan. Dur, bunu da yok edeyim, içimde kalmasın.
Ulan şerefsiz, heykelden ne istedin? Neyse boş ver oğlum Muhittin. Arkana bakmadan kaç, arkana bakma kaç, arkana bakma kaç.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Bu taraftan, acele et.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Hocam tam olarak nereye gidiyorsun sorabilir miyim? Neyse de boş ver, vazgeçtim. Nanik. <laughs> Yaşamak isteyen kaçsın. La oğlum, burada Urfa kebabı yapmışık. Çatlak kebabı yapmışık. Vallahi yemin ediyorum yedirmeden bırakmayız ha. Ulan Astro'nun Urfalısı mı olur lan? Bu nasıl bir kafa? Marabalar, size şöyle bir çatlak kebabı vereyim size. Allahu Ekber! Anam anam anam. Sert iniş oldu ya.
Siz gitmeye bakın. Ben onları oyalarım.
Sen kimi oyalıyorsun dav var? İnşallah başarır. Hadi gidelim. Bir dakika. Neden ışınlanamıyoruz Laş TV Man? Ne oldu baba?
Kahretsin, bugünlerde hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. En azından şimdilik güvendeyiz. Eğer ki onu geri alamazsak, vay halimize. Aha geliyor it oğlu it.
Bakın bakalım burada kimler varmış. Oyun zamanı bitti. Kaçabileceğiniz yer kalmadı gençler. Yani game over. <laughs>